Seninle başladı, bitsin seninle. Ve gün be gün ben seni düşünürüm. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Rüzgârlara ezberlettim türkülerimi. Ben hep uzaklara türkü yazarım. Sılamsın, sevdamsın, sabır taşımsın. Kalemim adından başka ad yazmaz. Bu kütükte başka bir ad okunmaz. Narına nuruna kurban olduğum. Seven sevdiğinden asla yakınmaz. Ben sevda bölüğünde kıdemli bir askerim. Terhis olsam gidecek bir yerim yok. Yüreğimden başka silah taşımam. Bütün adresleri iptal ettim. Benim senden özge gerçek yarim yok. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Ben rol gereği aşık değilim. Deme bu garibin benimle işi ne. Aşkım beni teşhis eder. Sesim içime saklanır. Aklanırsa adım, seninle aklanır. İstersen durmadan adres değiştir. Gözlerimi bağlasalar da bulurum seni. Ben türkülerde tanıdım Fizan'ı, Yemen'i.
Anlasam ki sesim sesine değmiştir, Bütün gemileri yakar gelirim. Eh, yakar gelirim. Bu bir taahhüttür, sına beni. En deli rüzgarların önüne sür, bulut bulut. Bir yerde yanlış yaparsam adımı unut. Son kurşunu kendime sıkar gelirim. Bir et kemik torbası değilim ben. Bir hasar raporu değil yazdığım. Bir aşk mektubudur ey sevgili. Kızıl kıyametten önce ve görmek için bakmaya gerek yok. Her dilde güzeldir senin adın. Meydanlar sarsılır sen ortaya çıkınca. Yeter ki görecek göz, göz olsun. Velhasıl uzun sözlere hiç gerek yok. Dil hicabından lal olmalı seni anarken. Ey benim tabibim, tacidarım, gün dönümüdür. Ben seni bekliyorum, seni bekliyorum.